Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'ndan yani E P G İ S'den yapılan açıklamaya göre, benzin ve motorine bir kez daha zam geldi. Maalesef bu hafta gelen altıncı zam oldu. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere, benzinin litresi yetmiş dokuz kuruş, motorinin litresi ise iki lira yirmi beş kuruş arttı. Zammın ardından Ankara'da ortalama yirmi virgül kırk dört liradan satılan benzinin litre fiyatı yirmi bir virgül yirmi üç lira olacak. Benzinin litresi İstanbul'da yirmi virgül otuz beş liradan yirmi bir virgül on dört liraya, İzmir'de yirmi virgül kırk altı liradan yirmi bir virgül yirmi beş liraya çıkacak. Ankara'da ortalama yirmi iki virgül doksan iki liradan satılan motorinin litre fiyatı yirmi beş virgül on yedi lira olacak. Motorinin litresi İstanbul'da yirmi iki virgül seksen üç liradan yirmi beş virgül sıfır sekiz liraya, İzmir'de yirmi iki virgül doksan iki liradan yirmi beş virgül on yedi liraya çıkacak. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.